Bulaşık makinemiz temiz yıkanmıyorsa ilk, yap, ilk yapmamız gereken şey kullandığımız deterjanın nem alıp almadığı. Bulaşık makinesinde kullandığımız deterjan öncelikle kapalı bir kutuda kalması lazım. Eğer ki kapalı kutuda kullanıyorsak ve bulaşık makinemiz lekeli çıkartıyorsa, bardaklarımız lekeli çıkıyorsa bulaşık makinemizin üzerindeki şu sepetlere ilk etapta bakıyoruz. Eğer ki bu sepetlerde şu şekilde herhangi bir paslanma varsa bu pastan kaynaklı sıcak suyla beraber çalışan bulaşık makinesi, yani bizim cihazımız çalıştığı zaman o bardaklara bu pasın lekesini verir ve bu pasın lekesinden dolayı temiz yıkamaz. Artı bulaşık makinamızın yine her zaman tuz kutusunu kontrol etmemiz gerekiyor. Tuz kutumuzu dolu tuttuktan sonra, parlatıcı kutumuzu dolu tuttuktan sonra bulaşık makinamız temiz yıkamaması için bir neden yok. Ama cihazımızı kullanırken tuz kutumuzda şöyle cihazımızın şu şekilde üzerinde bulunan tuz kutusu, şurada sökük olaraktan ben size göstereyim. Şu tuz kutusunda bir reçine bölümü vardır. Bu reçine bölümü zamanla suyun buradan filtre edilmesiyle dolmuş ve tıkanmış olabilir. Bu reçine kutusu eğer ki dolu ise bulaşık makinamızın mutlaka servis çağırmamız gerekiyor. Reçine kutusu değişmesi gerekir. Reçine kutumuzdan kaynaklı yapmıyor ise yine sepetlerden dolayı veya içine koyduğumuz deterjan, e, parlatıcı bozulmuş olabilir.